Gölyaka'nın sevilen ismi olan Düzce İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç'un babası Mevlüt Koç dün hayata gözlerini yummuştu. Mevlüt Koç için bugün Gölyaka Merkez Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Fazlı Koç ve ailesi cenazede taziyeleri kabul ederken cenaze törenine Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Mustafa Tetik, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nuri Çelik, İl Müftüsü Osman Aydın, kurum müdürleri, kaymakamlar, ilçe ve belde belediye başkanları, siyasiler, iş dünyasının tanınmış isimleri, muhtarlar ve çok sayıda cemaat katıldı. Mevlüt Koç'un naaşı Düzce İl Müftüsü Osman Aydın tarafından öğle namazını mütakip kıldırılan cenaze namazının ardından sevdiklerinin gözyaşları arasında Gölyaka'da toprağa verildi. Öncü Medya ailesi olarak merhum Mevlüt Koç'a Allah'tan rahmet, Fazlı Koç başta olmak üzere tüm eş, dost ve akrabalarına başsağlığı dileriz.